Bugün sıralı da pardon sıralı mıydı klasik miydi hangisine girdim onu da hatırlamıyorum ama muhtemelen klasiğe girdim. Klasikte nasıl Dyrroth oynanmaz arkadaşlar onu göreceğiz ama hemen Dyrroth almam lazım çünkü çok seri alınan karakterlerden birisi. Evet alınmadı. Ulan inşallah geçmemişimdir Dyrroth'u. Abi o kadar çok kahraman var ki vallahi aldım. Aldım. Şuradan da orman. Ben biraz da ormanda takılacağım hocam. Hiç sıkıntı yok. Dyrroth'u da aldım. Şurada çukur yılanı diye bir kostümü varmış. Abi bir dakika, çukur yılanı kostümüne bir bakmam gerekiyor. Nasıl? Yani Dyrroth için ya abi bu normal hali daha iyi değil mi Dyrroth'un? Bir bakar mısınız şöyle? Bence normal hali daha iyi gibi görünüyor kardeşim. Her türlü ama Dyrroth çok sağlam bir karakter. Fakat pardon özür dilerim elim mikrofona çarptı. Bugünkü konumuz nasıl Dyrroth oynanmaz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım bana kızmışlar şu kameranı küçült bilmem ne falan diye. Tamam küçülttük ya şöyle yani daha da ne küçülteyim abi kendimi. En fazla bu kadar küçültebiliyorum yani düşünün. Evet şu an Dyrroth'la başlıyoruz kardeşim. Haydi bakalım. Evet Dyrroth şu an takımda Layla, Hanabi, Vexana, Alfa. Çok güzel Vexana'nın yanında olması. İyi. Aa, karşıda Cecilion var. Ee, Kalea karşı tarafta da bir Dyrroth var. Hocam karşı tarafta da Dyrroth var ama bizde üç tane ustalık unvanı olan arkadaşımız var. Evet ben başladım kardeşim. Evet satın alındı diyor. Botu satın almış. Ya ben de bu itemleri anlamıyorum arkadaşlar. Bak Mobile Legends'ı belki bir altı yedi senedir oynuyorum ama şu itemleri bir türlü çözemedim kardeşim. Onu söyleyebilirim. Ben şöyle bir gideyim.
Olabilecek her şeyi yaparım.
Sesini duydunuz mu? Her şeyi yaparım diyor ama tam olarak ne demek istediğini anlayamadım. Duy- duyamadım yani. Gel. Aa, gel kardeş. Gel. Oğlum bu Dyrroth lan. Manyak. Bak canın nereye geldi gördün değil mi? Böyle yani amacım ne biliyor musunuz? Bu videoda nasıl Dyrroth oynanmaz derken sadece şunu göstermek istedim. Taktik maktik yok. Bam bam. O gider lan. Vallahi gider o. Ama ben çok fena gitti. Oo kule. Ay. Bana kule vurdu değil mi? Kule vurdu sanki bana ama niye rakibe yazdı onu anlayamadım. Vay adama bak bir de gülüyor. Ulan sen öldürmedin ki beni. Beni sen öldürmedin yani. Ben de seni öldürmüş oldum bu arada onu da söyleyeyim ama kili bana vermedi. Bak yukarıda görüyorsunuz. Kili niye bana vermedi bilmiyorum. Sıkıntı yok hocam, sıkıntı yok. Her türlü o iş bizde. Gel. Gel gel gel. Ben şunu bir alayım hocam. Ben yavaştan bir şöyle şunlara bir tıkır tıkır indireyim. Biraz orman takılacağım ya. Aynen aynen. Ben orman takılayım hocam şu an için. Aa, Dyrroth'a Dyrroth he. Hadi Dyrroth versus. Haydi bakalım. Ulan sen beni alırsın. Ben Dyrroth'ta çok iyi değilim ama ha. Vallahi sen beni alırsın gibime geliyor da. Vallahi ben alacağım lan sanki. Ben aldım lan. Vallahi ben aldım kardeşim. Dyrroth versus Dyrroth.
İşte buradan Dyrroth'u aldık ama mecburen üstüme doğru bir ışınlanmam, ışınlanmam gerekiyor arkadaşlar.
Müsaade et de seni öteki tarafa erken...
Çünkü oradaki Dyrroth'la V S atacağız diye adam içimizden geçti yani. Yapacak da bir şeyimiz yok. Şöyle gidelim. Tamam, şurada kırmızıyı aldınız mı lan? Kırmızıyı almayın ha. Aa, bizim oradaki arkadaşımızın yardıma ihtiyacı var gibi görünüyor ama şu kırmızıyı alabilir miyim ben? Almadıysanız hiç bırakır mısınız? Tabii ki de bırakmayacaklar. Bırakmamışlar. Şunu alayım bari arkadaşlar ya. Şunu alayım, şunu şunu şunu. Çabuk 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 çabuk. Çabuk kardeş, çabuk, bunu almamız lazım. Çabuk almamız lazım. Bir yandan da yan taraftan, yan ekranımdan kayıtta mıyız lan? Evet, kayıttaymışız. Güzel, tamam, süper. Şöyle devam. Hızlıca gidiyoruz. Abi orada bir Cecilion gördüm.
Çok zavallısın.
Tek başına. Tek başına bir Cecilion. Aha, aha, onlar da pusuya pusu kurmuşlar. Ne oldu lan? Ya sana haha falan yazardım da kardeş. Hiç gerek yok biliyor musun? Aha, o da gitti. Ulan Allah cezanı vermesin Alfa senin ya. Adam ikidir kilimi çalıyor. Ne toplanmadınız gı buraya demiş. Oğlum sen toplanana kadar biz zaten sizin içinizden geçtik geçtik. Bu ne lan? Abi onu bana bırakaydın bari ya. Alfacım. Alfacım oluyor mu hiç o? Aha orada gördüm lan vallahi. Bak karşı karşıda. Layla gitti. Layla gördü onu. Layla gördü. Tamam tamam, çok güzel çok güzel. Devam abicim böyle. Biz de toplanak diyor. E toplanın abicim, niye toplanmıyorsunuz? Size toplanma diyen mi var? Toplanın. Aa, bana kilitlendi yine.
Bence en azından savaş dersek almalısın.
Tamam tamam. Aa hocam bak Dyrroth. Çok ani hareketler yapıyorsun. Bu hareketler hiç hoşumuza gitmez kardeşim. Tamam mı? Bu hareketleri sevmeyiz, hiç hoşumuza gitmez. Evet, adamlar yavaştan kulelerimize gelmişler. Tamam, sıkıntı yok. Şuradaki kırmızıyı alalım. Kırmızımız burada. Ben bunu alırım kardeşim. Tamam, bu bende her türlü. İnşallah gelip birisi kase atmaz bana. Tamam, bende bende her türlü bende. Lan gelme Alfa. Alfa gelme sakın. Aa, alacaktı yine ya. Alfa'ya bak.
Senin gibi zayıf biri nasıl?
Alfa biz onu alırız biliyor musun? Vallahi alırız, her türlü alırız. Ha, onun kaçacak yeri yok zaten. Onun hiç kaçacak yeri yok.
Böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkumsun.
Ya abicim. Vallahi boşa gitti. Adam adam haritada yanlış kaçırdı. Hadi hadi indirelim artık Alfa burayı be. Alfa artık indirelim yani. Bence indirebiliriz diye tahmin ediyorum burayı. Haydi koçum. Haydi Alfacığım. Haydi aslanım. Haydi. İşte bu. Tamam, burayı da yıktık. Hadi siz gidin minyonlar şimdi. Dur, şurada da minyonlar var. Bunları da alalım. Şunları da alalım. Bak orada bir Dyrroth daha geliyor.
Katlettiler takım arkadaşımızı. Kötü oldu. Neyse şunları kese duralım biz hocam. Şunları alalım. Şunları yavaş yavaş indirelim ki. Tamam, bu da güzel. Bunu da aldık. Şurada, şurada bir şeyler var mı? Vay. Ha, bizim arkadaşımızmış lan o. Tamam, bunu alırız. Tamam, bu kap, kaplumbağayı da aldık. Gayet güzel oldu bizim için. Şimdi hocam buralarda kimse... Oo, Cecilion Mia. Abi orası bir tık sıkıntı. Orası bir tık sıkıntı. Bayağı sıkıntı hem de. Ama burada kuleleri de yok ki. Onları biz araya alırız. Tamam, onlar gider. O Mia'nın yaşama şansı zaten yok hocam. Oğlum bu ne lan? Vexana'nın e, şövalyesiymiş kardeşim. Vexana'nın şövalyesiymiş. Bunları alalım yavaş yavaş. Haydi haydi bunlar da insin. İndirelim hocam, indirelim. Tamam. Burada bir şeyler var mıdır? Burada herhangi bir şey. Orada bir Dyrroth gördüm.
Müsaade et de seni öteki tarafa erken yol.
Başka bir Dyrroth ama ultim hazır değil hocam. Ultim hazır değil. Ama kaçıyorlar. Geri kaçıyorlar. Orada başka bir Dyrroth var. Evet. Bunu alırız, alırız, alırız. Tamam, güzel güzel. Abi onların onların işi tamamen bitti ya. Onların hiç şansı kalmadı. Hiç şansı kalmadı. Allah'ını seversen Layla ne yapıyorsun ya?
Zavallı.
Layla'nın ulti attığı yeri gördünüz mü?
Niye kaderine boyun eğmiyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Çok çok hasar aldın, çok. Şunu indirelim mi?
Senin gibi zayıf biri nasıl yaşar?
Haydi haydi indiririz bunu. Tamam, gayet güzel. Ulan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gir gir gir. Gir lan. Ah, gir gir gir, çabuk gir. Hiçbir şey yapamazlar, gir. Vay, Cecilion'a bak. Ben de severim Cecilion'u bu arada. Ama Cecilion gelemez abi buralara. Cecilion buralarda iş yapamaz. Bak orada bir Dyrroth. Aa, onların Dyrroth'u harbiden sıkıntılıymış ya. Bizim Alfa içinden geçti Dyrroth'un. Bizim Alfa onların Dyrroth'unu mahvetti. Yani rastgele saçma sapan ilk defa, yani ilk başlarken öldüm. Onun dışında gayet iyiydi oyun. Benim için. Yani en azından yani Dyrroth'un olduğu bir takımda. Ya oynatıyor hocam. Karakter oynatıyor. Tamam, minyonlarım da geliyor. Minyonlarla ben burayı alırım. Girin hocam. Gir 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 gir. Ben burayı alırım, tamam. Çabuk çabuk. O minyonlar ölene kadar. Tamam, bunların bu kulesi de düştü. Bunların bu kule de her türlü düştü. Hiç sıkıntı yok. Çok ga- gayet güzel gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Şuradan kaplum ya takım bir kaplumbağayı daha indirdi. Şimdi buradan haydi. Haydi hocam haydi şuradan da bir girin. O orada bayağı hasar verdi bizim minyona. Diğer minyonlar geliyor yolda da. O minyonlar gelene kadar orada da yalnız bir e, Cecilion bayağı bir sıkıntı yaratabilir hocam. Ben burayı alırım galiba. Alırım lan. Vallahi alırım ben burayı.
Oğlum çok hasar verdim. Bayağı hasar verdim ha. Aa, no, Allah, ne yaptım lan ben? Yanlış orman itemini bastım. Neyse neyse dur. Hemen acil. Acil bir base'e gitmem lazım hocam. Çok acil bir base'e dönmem lazım. Çok canım azaldı. Ama rakip artık teslim bayrağını çekmek üzere. Yapacakları başka hiçbir şeyleri kalmadı çünkü. Şöyle hızlıca e, gidiyorum. Rakip zaten bir kişi eksik oynuyor neredeyse. Şu onların e, adı neydi? Burada bir tane karakter vardı ya, ilk öldürdüğüm karakter. O bomboş oynuyor zaten. Bir Dyrroth V S'si daha olur mu? Olabilir. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum Dyrroth'cum. Bekle, sen buradan bir yerden çıkacağım. Bu, buraya pusmuşsun sen belli. Aha. Haydi Dyrroth.
Kaderine boyun
Haydi Dyrroth.
ezilerek gebermeye mahkumsun.
Haydi. Haydi Dyrroth'cum. Ne oldu Dyrroth? Sen de indin Dyrroth. İşte bu ya. İşte bu. İşte bu. Allah, dur bunları unuttuk bunu. Aa, oradan bir tane Mia. Ama bizim Alfa zaten. Vallahi bizim Alfa da bayağı iyiymiş arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim. Abi e, rakip teslim bayrağını çekti ve bu mücadeleyi de kazandık. Dyrroth'la nasıl oynanmaz? Böyle oynanmaz. Normal şartlarda Dyrroth'la oynayanlar e, bayağı bir taktik gidiyorlar ama ha, kötü oynadığımı da düşünmüyorum. Zaten yedi nokta sıfır dört e, kill almışım. Bir kere ölmüşüm. Ölmedi, tamamen benim hatam oldu. dörtte asistle beraber bu mücadeleyi bitirmiş olduk. Diğer videolarda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.